Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. 2022 YKS için ilk sorumuzu çözelim. Silgi izleri var çünkü videoyu çekmiştim. Hatta yüklemiştim de YouTube'a ama beğenmedim, bazı yerlerini eksik gördüm. Şimdi bir daha çekiyorum videoyu. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'ndan. Demiş ki sorumuzda bize Aras, Asya, Rıza ve Berk her gün düzenli olarak koşu yapıyorlar. İlk gün koştukları mesafeler aşağıda verilmiştir. Bundan sonraki her gün koştukları mesafeleri önceki güne göre sırasıyla 100 metre, 150 metre, 200 metre ve 50 metre artırarak koşmaktadırlar. M'nin gün dördünün koştukları toplam mesafe 90 metrenin tam katı olduğuna göre M sayısının değeri en az kaçtır? Şimdi ben bu soruyu çok hızlı da çözebilirim ama arkadaşlar ilk sorumuz. Bu yüzden biraz yavaş yavaş çözeceğim. Yani anlata anlata çözeceğim. Bize dördünün koştukları toplam mesafe 90 metre denilmiş. Metre cinsinden verilmiş ve birinci gün koştukları mesafelerde kilometre cinsinden verilmiş. O zaman biz bu birinci gün koştukları mesafeleri de metre cinsinden yazalım. Şimdi dikkat edersek Aras 1 kilometre yani 1000 metre koşmuş birinci gün arkadaşlar. Birinci gün Aras 1000 metre koşmuş. Sonra Aras her gün 100 metre fazla koşuyormuş. Yani ikinci gün arkadaşlar Aras aslında 1000 artı 100 metre koşmuş. Üçüncü gün ise 1000 artı 100'ün 100 metre fazlasını koşmuş. Yani 1000 artı 200. Ben 200'ü de arkadaşlar 100 çarpı 2 şeklinde yazmak istiyorum. Bakın buradaki %100 çarpı 1 şeklinde yazabilirim. Dikkat edersek Aras'ın arkadaşlar koştuğu mesafe hep 1000'e 100 eklenerek gelmiş. Yani 100'ün katları eklenerek gelmiş. İkinci günde 100 çarpı 1. Bakın günün 1 eksiği. Üçüncü günde 100 çarpı 2. Bakın günün 1 eksiği. O zaman M'ninci günde arkadaşlar nokta nokta nokta. M'ninci günde Aras toplam mesafe olarak 1000 artı 100 çarpı M'ninci günün 1 eksiği M eksi 1 kadar mesafe koşmuştur. Biz sadece Aras'ın M'ninci günde koştuğu mesafeyi bulduk. Bize dördünü de lazımmış. Şimdi Asya'ya dikkat edersek arkadaşlar birinci günün sonunda 1,5 kilometre yani 1500 metre koşmuş. Şimdi Asya'yı da böyle yazacağım ama bundan sonra işte Rıza ve Berk'i hızlıca söyleyeceğim arkadaşlar. 1500 metre koşmuş birinci gün. İkinci gün Asya arkadaşlar 1500 artı 150 metre koşmuştur. Bakın aynı mantıkla 1500 artı 3. gün 150 çarpı 2 metre koşmuştur. Gördüğünüz gibi hep günün bir eksiğini çarpıyorum burada verilen sayıyla. Bakın 150 ile 1'i çarptım. 150 ile 2'yi çarptım. O zaman M'nin günün sonunda arkadaşlar Asya 1500 artı 150 çarpı M eksi 1 kadar mesafe koşmuştur. Ekran inşallah çok kararmamıştır bu arada. Çünkü güneş gitti arkadaşlar. Hatta şöyle bir dikdörtgen içerisinde alayım. Bu bizim Aras'ın koştuğu mesafe M'nin günün sonunda. Bu da arkadaşlar Asya'nın koştuğu mesafe. Çok karanlık oldu bu arada. Neyse inşallah ayarlayabiliriz ya videoda. Şimdi Asya'nın koştuğu mesafe dedik. Rıza'nın koştuğu mesafeye bakalım M'nin günün sonunda arkadaşlar. Rıza 1,5 kilometre 0,5 daha 2 kilometre yani 2000 metre ile başlamış. O zaman diyeceğiz ki bakın 2000 Artı her gün 200 metre koşuyormuş. 200 çarpı m eksi 1 diyeceğiz arkadaşlar. Berk de arkadaşlar 2,5 kilometre koşmuş. Yani 2500 metre. Artı her gün 50 metre artırıyormuş. 50 çarpı m'nin günün sonunda m eksi 1 mesafe koşmuştur. Bunları da dikdörtgen içerisine alalım. Yani buradaki 4 tane ifadenin toplamı arkadaşlar 90 metrenin katı olacakmış. Zaten hepsini metre cinsinden yazdık. O zaman 90'ın katı olacakmış diyelim. Şöyle ekrana dokunsam. Ekrana dokununca aydınlandı arkadaşlar. Kusura bakmayın bu arada. Belki bunu da beğenmeyip bir daha çekeriz. Dur bakalım, ayarlayacağız. Şimdi dediğimiz gibi 4'ünün 90'ın katı olmasını istiyorum. Toplarsak. Buradaki 4 ifadeyi toplarsak şöyle yapalım hatta. 1000 artı 1500 daha 2500. 2000 daha 4500. 2500 daha 7000. 7000 artı arkadaşlar. Bakın 100 çarpı m eksi 1, 150 çarpı m eksi 1, 200 çarpı m eksi 1, 50 çarpı m eksi 1. Yani m eksi 1 parantezinde yazarsak arkadaşlar. 50 artı 200 250. 100 artı 150 250. 250 ile 250'yi toplarsam 590'ın bir katıymış. 90 çarpı k. 90k şeklinde yazdım. 90k 9 çarpı 10'dur. Her tarafı 10'a bölersem 700 artı m eksi 1 çarpı 50 eşittir 9k olarak geldi. Yani buradaki ifade arkadaşlar 9'un bir katı olmak zorundaymış. Burada m'ye değer verebiliriz artık. Mesela ben m'ye 3 versem 3'ten 1'i çıkarttım 2, 2 ile 50'yi çarptım 100. 100 ile 700'ü topladım 800. 800 9'un bir katı değil. M'ye 4 versem 4'ten 1'i çıkarttım 3. 3 ile 50'yi çarptım 150. 150 ile 700'ü topladım 850 de 850 de 9'un bir katı değil. M'ye 5 versem 5'ten 1'i çıkarttım 4. 4 ile 50'yi çarptım 200. 200 ile 700'ü topladım 900. 900 9'un bir tam katıdır. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır ama bazen böyle hemen göremeyebiliriz arkadaşlar buradaki ifadeyi. Yani bakın burada kolayca geldi, deneyerek bulduk. Belki de zor bir şey gelecekti. O zaman nasıl yapabiliriz? O zaman da şöyle yapmalıyız arkadaşlar. Şimdi 9'un katı olan sayı nedir? Daha doğrusu bir sayının 9'a tam bölünebilmesi için, 9'un katı olması için o sayının rakamları toplamı 9 veya 9'un katı olmalı. Böyle iki ifade de varsa arkadaşlar, iki tane toplamlı ifade varsa bu iki ifadenin de rakamları toplamı da 9 veya 9'un katı olmak zorunda. Burada 700'ün rakamları toplamı 7. O zaman bakın m eksi 1 çarpı 50'nin rakamları toplamı 2 olmalı ki 2 ile 7'yi toplayayım 9 olsun. Veya 11 olmalı ki 11 ile 7'yi toplayayım 18 olsun, 9'un bir katı gelsin. Burada m eksi 1 çarpı 50'nin rakamları toplamını 2 yapmak isteyelim. Şimdi m'ye zaten 1 versek 0 ile 50 çarp 0 olmaz. M'ye burada arkadaşlar hatta şöyle yapalım. M eksi 1'i 1 yapsak 1 ile 50 çarp 50. Rakamları toplamı kaç? 5. Bakın 5 ile 7 topla 12, 9'un katı değil. M eksi 1 2 yapsam arkadaşlar 2 ile 50 çarp 100. 100'ün rakamları toplamı kaç? 1. 1 ile 7 topla 8. 9'un katı değil. M eksi 1'i 3 yapsam 3 ile 150 çarp. Şu 3 ile 50 çarp 150. 150'nin rakamları toplamı kaç? 6. 6 ile 7 topla 13. 9'un bir katı değil. M eksi 1'i 4 yapalım. Bakın M eksi 1'i 4 yaparsam 4 ile 50 çarp 200. 200'ün rakamları toplamı kaç? 2. 7 ile 2 topla 9. 9'un katı. M eksi 1'i 4 yaptığım zaman geldi. M eksi 1 4 ise M tabii ki 5'tir. En az değeri sorulmuştu. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.
İlk videomuz arkadaşlar ufak tefek belki böyle kelimeleri seçmekte ya da düzenlemekte sıkıntı çektiysek kusurumuza bakmayın. Zamanla düzelecektir diye düşünüyorum. Umarım ışık geçişlerini de ayarlayabilirim. Bu videoyu atabiliriz kanala. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.